At kafası değilim, ben bir atmenim. Atmen, atmen. İyilerin, iyilerin abisi, kötülerin ablası olan... Ne? Eh, ne kadar da güzel bir gün. Ya şimdi hatırladım, benim gitmem lazım. Eniştem doğum yapmıştı.
Ablacım bak dilenci değilim, bir liran var mı? Kolumu yaptıracağım da.
Abla iki lira versene. Ne yapıp tırnaklara manikür yaptıracağım.
S**mişim parasına elim acıdı.
Çok üzgünüm. Gerçekten şu an üzerimde hiçbir şey yok.
O zaman üzerindekiler ne? Şimdi paranı bize ver.
Hemen bırak kızı, geldi tır... Pardon, geldi başka.
Bu kahramanı oynamaya çalışan at ağzı da kim? Umarım birazdan başına geleceklerin farkındasındır. Tırrekmiş. Benim nerem tırrek? Bir lira versene.
Ya ablacım sokağın içinden geçiyordum. Şimdi senin yüzünden direklerin içinden geçeceğim. Hadi yiyorsa gelin.
Ya kanka Allah aşkına bir lira vermemek için girdiğin şu triplere bak.
Yo oğlum, ne tribine giriyormuşum ya.
Pekala. Sanırım bu işi kibar yollardan halledeceğiz.
Başkan kibarlık anlayışında mizan gibi. Yok Husulem. Ulan başkan senden ne boş adamsın. Evvel zaman içinde bir başkan varmış. Ve bu başkan ata binmeye bayılırmış. Sonra bir gün ata binmiş ve bayılmış. Başkan, başkan iyi misin? Başkanın götü kırıldı.
Benim için bunu yaptığına inanamıyorum.
Ne demek balım? Hadi şimdi sökül paralar. Arkadaşlar çok önemli bir göreve gidiyoruz. Dünyanın kaderi bizim ellerimizde, unutmayın. Arkadaşlar herkes paraşütünü taktı değil mi? Başaramadık abi.
Buga buga orada biri mi var la? Buga buga ben de sizdenim la. Buga buga madem bizdensin bir ısırık al bakayım la.
Nedir bunun adı? Çok güzelmiş tadı. Bana lazım tadı. Tüm kabile cadı.
Şef öksüren bufalo, sanırım bu arkadaş bizden biri değil galiba. Haklısın şef, fokurdayan tencerede kafasına kepçe yiyen nohut.
Kalktı bütün midem. Ben midesiz midem. Hemşirem var didem. Kutum eve gidem.